Tam üstümüzde yine. İşte sesleri duyuyorsunuz. Çok sayıda geliyor. Bunlar yani farklı taraflardan geliyor. İşte havada yön değiştiriyor. Abi gidelim artık, bu yeter vallahi. Evet, Hamas'ın füzeleri devam ediyor atılmaya ve yine Aşkelon e, hedef alınıyor buradan gördüğümüz kadarıyla, ama tabii biz de tedirgin bir şekilde bekliyoruz. Çünkü hava savunma sistemi bazen o füzeleri farklı e, noktalara e, sektirebiliyor. O yüzden de çok burada da güvenli değiliz. Evet, şu anda olduğu gibi. Evet, şu anda hava savunma sistemi hemen üstümüzde bu Hamas füzesini imha etti. Allah'tan imza, e, imha etti ki buraya düşmedi. İşte e, önce ışığını görüyoruz, sonra da sesi geliyor ama sürekli buraya da gelmeye devam ediyor. Bunlar yön değiştiriyor abi. Değil mi?
Kalkalım, kalkalım.
Gidelim gidelim. Evet. Yine sesleri duydunuz. Bunlar havada imhaya benziyor ama yani havada imha olmamış da olabilir. Bir noktaya düşmüş olabilir. Şimdi hemen arkamdan bir tane geliyor. Nerede patlayacak? Evet. Hemen üstümüzde gördüğünüz gibi patladığını düşünüyorum. Sesi gelecek şimdi arkasından. Yine de ne olur ne olmaz. Ne yapalım, gidelim mi? Bu kadar risk yeter ha. Yok, macera değil. İşimizi yaptık ama bundan sonrası macera. Çünkü burayı hedef almaya başladılar.
Evet evet, macera için macera için gerek yok, ben de onu söyleyeyim.
Yani bunun fazlası değil mi?
Çünkü böyle, bu böyle devam edecek.
Seymur da Azerbaycan'da Karabağ Savaşı'nda tanıştığımız gazeteci kardeşimiz. O da burada. Yine Terter'de bir sürü şey yaşadık. Terter'de tabii halk Terter'i terk etmemişti.
Terk etmemişti.
Burada e, burada herkes terk etmiş.
Hayalet bir şehirdeyiz. Siderot'ta hayalet şehirdeyiz.
E, ama kimseyi eleştiremeyiz.
Evet.
Herkesin canı farklı.
Evet. Evet.
E,
Herkes gazeteci değil. Herkes
öyle.
asker değil.
Evet.
Kendinize iyi bakın, kendinizi koruyun.
Tamamdır, sağ ol. Biz her zaman beraberiz ama bombasız yerlerde de dolaşalım.
İnşallah, inşallah. Geliyor, geliyor, geliyor. Ha.
Çıktı da
Çıktı ama çıkar çıkmaz ışığı söndü. Daha bir tane daha geliyor.
evet.
O da öyle oldu.
Ha, orada bitiriyorlar o zaman işi. Evet, şu anda Sderot'tayız. İleriden, Gazze'den yaklaşık dokuz on kilometre ileriden Aşkelon tarafına hemen bizim arkamıza e, Hamas füzeler atıyor. E, sürekli bu sürüyor. E, yaklaşık bir saattir. Hala e, İsrail ordusunun kara harekatına başlayacağına dair net bir bilgi yok ama Hamas e, bu akşam da Aşkelon'daki hedeflere ateş etti ama e, hava savunma sistemi, İsrail'in hava savunma sistemi o füzeleri e, yukarıda havada etkisiz hale getirdi. Nereden geliyor?
Telefonu bulamıyorum ki. İçeri bıraktım herhalde. Şey ön koltukta. Versin.
Ne tarafta?
Oo.
Çıkalım gidelim diyorum kızım. Hadi arabaları çalıştırın şoförler. Evet, daha fazla duramayacağız bu noktada Sderot'ta. Çünkü tamamen Hamas burayı Aşkelon'dan sonra hedef almaya başladı. Sakin sakin. Hadi bin arabaya.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hama, hama beni.
Işık yakma. Farları yakma abi. Farları yakma.
Kamera, kamera.
Farları yakma. Hadi abi. Abi hemen hızlı hareket et.
Hadi, hadi abi. Şey.
Nihat'ım şey mi yok. Hadi otur.
Abi binmedi adam, nasıl gideyim?
Binsin abi.
Bindim, bindim. Çıkıyoruz.
Hadi. Hadi.
Kapıyı kapat abi.
Işık yakmana gerek yok. Yollar aydınlık.
Şunları takip et, bunlar biliyorlar. T G R T haber ekibi de Emre ile Yusuf da hemen önümüzde. Daha hızlı gitmekte aslında fayda var ama şuradan bir çıkalım. Evet, tümsekler de var. Evet, Hayalet Kent demiştik. Nihat Fındıklı şu anda kullanıyor arabayı. Buradan çıkmaya çalışıyoruz. Sakin olmaya çalışıyoruz. Umuyoruz daha güvenli bir noktaya geçeceğiz ama buradan hakikaten bunu Azerbaycan Terter'de de yaşamıştık. Artık anladığımız kadarıyla Hamas'ın önemli hedeflerinden birisi, yerleşim olmasa bile. Tabii bir yandan onlar da yayınları izliyor. Onlar da bizim nerede olduğumuzu görüyorlar. Buraları da biliyorlar zaten. Belki de kasıtlı olarak Hamas üzerimize bu füzeleri attı ama bu hava savunma sistemi de gayet başarılı. Ancak işte söylüyorum, bazen işte dokuz on tane arka arkaya atıldığında dokuzunu havada sektirip farklı yöne yönlendirip orada imha ediyor. Ama kimisi de o arada bir tanesi de tık diye bulunduğunuz yere düşebiliyor. Burada işte risk her zaman var. Nihat'cığım biraz sıkıntılı oldu ama işte gazetecilik böyle. Ben bir abinim.
Evet.
Sen de maşallah cesaretli bir şekilde bütün görüntüleri çektin benimle beraber.
Teşekkür ederim.
Şimdi buradan bir çıkalım. Ya...
Olabildiğince şu an derdimiz hızlı çıkmak buradan.
<laughs> Yarın ola hayrola.
Evet. Arkamızda polis.